Herkese iyi günler. Bugün şu yavruları, bu Arap yavrumuzu karşıya yollayacağız bakalım. Karşıya giderse eğer gider bakalım. Uçanlarla birlikte salacağım onu. Ama uçanlar uçtuktan sonra yere gelince salacağım. Çünkü alışık olmadığı için onlarla birlikte uçarsa gider. Bunun maalesef bir yumurtası boş çıktı. Maalesef bir yumurtası boş. Bu yavrumuz iyi. Sadece gözünde hafiften bir sıkıntı var. O yavrumuz da iyi. Ama bu yavrumuza maalesef galiba nazar değdi. Ayağında ayağı basamıyor. Ama geçer büyük ihtimal. İnşallah geçer bakalım. Evet. Şimdi uçuracağız zaten. Bunlar bir uçanlar. Başka onların yumurtaları dolu Bağdadilerimizin. Erkeğimizin bu arada ilk yavru bakışı olacak. Bakalım nasıl bakacak. Doğru da ötüyor. Git bakalım. Yolla tüyde de olabilirler. Şu an onu izliyorum da gitti. <laughs> İstanbul'umuz nerede? Burada. Yani başka şu dişimiz iyi midir? İyi gibi duruyor. Şöyle bakalım. Tamam, iyi. Bununla bunun kanatları yok. Bu zaten uçmuyor. Ama bunları yere sağlarız. O yumurta yatıyor yatsın. Şu, bakın gördünüz mü kanatlarını? Kendisi koparmış bakın. Kanatlarına bakın. Bayağı kanadı yok yani, ikisinin de aynı. Aha bir tane kuyruğu mu kanadı mı gene gitti vallahi. Uçanlarımız uçuyor. Bakalım. Biz de o ara şöyle şuraya gezelim. Posta konmuş bile maalesef. Bunlar burada. Adana'mız burada. Hop kondular. Bunlar da burada yatıyor. Bunun maalesef ayağıyla şey sakat hafiften. Ya sen ne yapıyorsun?
Gitsene, şuna bakın. Bize alışık bildiğimiz. Şimdi bir saniye. Şöyle bakın. Burada günden kalan yemleri var. Yani Allah Allah. Bu yemlikten kalan yani. Onları veririz. Bir tanesi gene kalktı galiba. Bilmiyorum artık, neyse. Evet. Gel bakalım Mardin'im. Şşt posta yavaş. O ne öyle? Tamam tamam, sakin. Git bakalım annenin yanına. Git bakalım. Hadi hadi vay. Kapıdan çıksın diye uğraşıyoruz biz de. Görsün yuvası burası. Evet. Bakalım. Ötekinler de gelirse bakalım yollarız. Hop. Zaten hazıra gitmeye gibi duruyor. Hadi siz de çıkın bakalım oraya. Hop. Mardin bastı. İnşallah. Böyle olmaz ki. Oraya çıkma lütfen. Gel. Oraya çıktım. Şöyle bir takip etsen, yukarı çıksan güzel olacak. Aşağı mı inecek? Geç oraya hadi. Hop Mardin'e bak. Şuradan gelirken tak diye yapıştırdı bir tane takla. Hadi son bir kere yapalım da görmeyelim kuşları. Uçalım. Eyvah. Çatıya uçtu galiba. Pek de bilmiyorum, bir tane kaçak gitti oraya. Kuşlarımızı salalım. Yoksa Arap çatıya çıktı. Gider vallahi. Bakalım. Hop kaçak geldi bir tane. Ama büyük ihtimal çatıda o. İnşallah da çatıdadır. Göremediğimiz için. Gel. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandıralım. Geldi zaten. Herkese iyi günler. Hayırlı günler şöyle.